Merhaba, Speak Up Talks Podcast ağının bir parçası olan İngilizce Yolculuğu'nun yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Selin, her zamanki gibi yanımda da sevgili partnerim, analitik beynim, problem çözücüm Burak var. Nasılsınız bakalım? Umarım herkes enerjiktir bugün.
Herkese merhaba. Ben de çok iyiyim Selin. Umarım dinleyicilerimiz de bizim kadar iyidir ve İngilizce yolculukları tam gaz devam ediyordur. Geçen bölümde sosyal medyada gezinirken ve iletişim kurarken kullandığımız ifadeleri incelemiştik hatırlıyorsanız. To go viral, to be trending, to scroll through gibi ifadelerle dijital dünyada nasıl rahat edeceğimizi konuşmuştuk.
Aynen öyle. Artık sosyal medyada kendimizi çok daha doğal ifade edebiliyoruz, değil mi? Hiçbir gönderiye yabancı kalmıyoruz. Peki madem akıcılığa ve doğal konuşmaya odaklanıyoruz, bugün ne konuşacağız Burak? Benim aklıma Türkçesi neydi bunun? Nasıl söylerim ki bunu dediğimiz ama İngilizce'de bolca kullanılan, özellikle de sağlık konularını, doktor ziyaretlerini veya genel sağlık durumumuzu anlatırken çok işimize yarayacak bazı ifadeler geliyor. Hani sen de on ikinci bölümün sonunda ipucu vermiştin ya, sağlık İngilizcesi diye.
Hmm, evet, harika bir konuya parmak bastın Selin. Bugün akıcı İngilizce konuşmanın en önemli basamaklarından biri olan sağlık İngilizcesi ifadeleri konusuna dalacağız. İngilizce'de o kadar çok sağlık odaklı ifade var ki kelime kelime çevirmeye çalıştığımızda bazen çok resmi ya da yetersiz kalabiliyoruz. İşte bunlar native speakerların günlük hayatta bolca kullandığı dilin temel ihtiyaçlara yönelik ruhunu yansıtan kilit yapılar. Bu ifadeler sayesinde hem yurt dışı seyahatlerinde hem de genel sohbetlerde sağlık durumunuzu çok daha rahat ifade edebileceksiniz.
Ya tam da istediğim konu. Bu sanki dil öğrenirken bir sonraki seviyeye geçmek gibi bir şey. Özellikle yabancı bir ülkede doktora gitmek veya sağlık durumu hakkında konuşmak bazen çok stresli oluyor gerçekten. Hazırsanız bence hiç vakit kaybetmeden dalalım konuya. Bu bölümde seçeceğimiz ifadeler, inanın bana, hem İngilizcenizi bir üst seviyeye taşıyacak hem de sizi çok daha doğal ve kendinden emin konuşturacak.
Aynen öyle. İlk ifademizle başlayalım o zaman. To feel under the weather. Selim, sence bu ne anlama geliyor olabilir? Kelime kelime çevirirsek, havanın altında hissetmek gibi bir şey, değil mi? Kulağa biraz tuhaf geliyor.
Ay kulağa evet biraz tuhaf geldi. Havanın altında hissetmek. Hmm, sanki böyle keyifsiz, hafiften hasta gibi hissetmek. Yani kendimi iyi hissetmiyorum gibi bir şey mi?
Kesinlikle tam isabet Selin. To feel under the weather, hafifçe hasta olmak, keyifsiz veya enerjisiz hissetmek anlamına gelir. Hani böyle havadan sudan deyimi gibi sebebi tam belli olmayan ama genel bir halsizlik durumu için kullanılır. Genellikle ciddi bir hastalık değil, soğuk algınlığı, yorgunluk gibi durumlar için tercih edilir.
Ay gerçekten mi? Çok kullanışlıymış. O zaman hmm, kendimi biraz hasta hissettiğimde I'm feeling a bit under the weather today diyebilirim. Ya da bir arkadaşım keyifsizse?
Aynen öyle. Mesela, I might not come to work today. I'm feeling a bit under the weather. Bugün işe gelemeyebilirim. Kendimi biraz keyifsiz hissediyorum. Ya da she's been feeling under the weather since yesterday. Dünden beri kendini pek iyi hissetmiyor. Yani böyle hafif rahatsızlıkları dile getirirken çok işine yarayacak bir ifade oldu.
Süpermiş. Gerçekten günlük hayatta çok kullanılabilecek pratik ifadeler bunlar. Hadi ikinci ifademize geçelim.
İkinci ifademiz to be on the mend. Selin, bu da kulağa bir şeyin onarıldığını veya iyileştiğini belirtmek gibi, değil mi? İyileşme yolunda olmak.
Hmm, iyileşme yolunda olmak. Vay canına, bu da yine direkt anlamda. Yani bir hastalıktan veya sakatlıktan sonra toparlanmaya başlamak gibi bir anlamı olabilir mi?
Tam on ikiden vurdun Selin. To be on the mend bir hastalıktan, sakatlıktan veya zorlu bir durumdan sonra iyileşme sürecinde olmak, toparlanmaya başlamak anlamına gelir. Tıpkı bir yaranın iyileşmesi gibi sen de sağlık durumunun düzeldiğini belirtirsin. Hani böyle iyileşiyorum, daha iyiyim demek istediğin anlar olur ya, tam o an.
Vay, tam da bazen yaşadığım bir his. O zaman ameliyat sonrası iyileşme döneminde olan birine hmm, I hope you'll be on the mend soon diyebilirim. Ya da kendimi daha iyi hissetmeye başladığımda.
<laughs> Aynen öyle. Mesela, after weeks in bed, he's finally on the mend. Haftalarca yataktan sonra nihayet iyileşiyor. Ya da my grandmother is slowly but surely on the mend after her flu. Büyük annem gripten sonra yavaş ama emin adımlarla iyileşiyor. Bu da gerçekten tam bir iyileşme süreci ifade oldu.
Kesinlikle ya. Bazen hayat tam da böyle durumları getiriyor karşımıza. Değil mi? Üçüncü ifademiz ne? Merak ettim şimdi.
Üçüncü ifademiz to come down with something. Selin, bu kelimeyi çok duyuyoruz aslında, değil mi? Ee, özellikle bir hastalığa yakalanmaktan bahsederken.
Hmm, bir şeyle aşağı inmek. Evet, sanki bir hastalığa yakalanmak, bir şeyi kapmak gibi bir anlamı var.
Çok da doğal duruyor Selin, bravo. Yine tam isabet. To come down with something özellikle hafif veya bulaşıcı bir hastalığa yakalanmak, bir şey kapmak anlamına gelir. Hani böyle grip kapmışım, nezle olmuşum deriz ya, tam da o. Genellikle aniden başlayan ve kendini kötü hissetmeye neden olan durumlar için kullanılır.
Süpermiş. Gerçekten günlük hayatta çok kullanılabilecek pratik ifadeler bunlar. Bu arada arkadaşlar, İngilizce yolculuğumun devam edebilmesi ve daha fazla pratik içerik üretebilmemiz için lütfen bizi Instagram ve YouTube sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve bölümlerimizi beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da merakla bekliyoruz. Hangi konular işlememizi istersiniz? Paylaşımlarınız ve beğenileriniz bizi çok motive ediyor, haberiniz olsun. Hadi devam edelim.
Aynen öyle. Dördüncü ifademizle e, Dördüncü ifademiz to be back on your feet. Selin, bu da kulağa bir şeyin e, tekrar ayaklarının üstünde olmak gibi bir şey. Değil mi? Yani iyileşmek, eski sağlığına kavuşmak gibi bir anlamı olabilir.
Aynen öyle. Bu zaten kulağa da çok pratik geliyor. To be back on your feet'in hastalık sonrası tamamen iyileşmek, toparlanmak anlamına geldiğini duymuştum daha önce. Özellikle uzun süreli bir hastalıktan sonra.
Doğru tahmin Selin. To be back on your feet bir hastalıktan, sakatlıktan veya zorlu bir süreçten sonra tamamen iyileşip günlük yaşama geri dönmek anlamına gelir. Hani böyle tekrar kendine gelmek, ayaklarının üzerine basmak deriz ya. Tamam.
To be back on your feet. Tamamdır. Bu da cepte. Çok seviyorum böyle toparlayıcı ifadeleri. Beşinci ifademiz ne?
Beşinci ifademiz to be a picture of health. Selin, bu da kelime olarak sağlık resmi olmak gibi, değil mi?
Kulağa çok pozitif geliyor. Hmm, sağlık resmi olmak, ay çok doğru. <laughs> Sanki birinin çok sağlıklı, zinde ve enerjik göründüğünü belirtmek gibi.
Kesinlikle doğru. To be a picture of health, birinin fiziksel olarak çok sağlıklı ve canlı göründüğünü, hiçbir sağlık sorunu olmadığını ifade etmek için kullanılır. Hani böyle sağlığına duacıyım, sapasağlam deriz ya, tam o an. Genellikle birinin iyi görünümünü vurgulamak için tercih edilir.
O zaman yeni bir diyete ve spora başlayan arkadaşıma "You're a picture of health these days" diyebilirim. <laughs> Ya da birinin genel iyi halini belirtirken.
Aynen öyle. Mesela, despite her age, my grandmother is still a picture of health. Yani yaşına rağmen büyükannem hala sapasağlam. Ya da after his recovery, he is a true picture of health. İyileştikten sonra gerçekten sağlığına kavuştu. Bu ifadeyle birinin genel sağlık durumunun ne kadar iyi olduğunu anlatabilirsin Selin.
To be a picture of health. Okey, bu da tamamdır. Gerçekten bayağı farklı ve ilgi çekici ifadeler öğreniyoruz bugün. Altıncı ifademiz ne Burak?
Altıncı ifademiz to get a check-up. Selin, bu da kelime olarak bir kontrol almak gibi bir anlama geliyor. Bu da yine tuhaf, değil mi? Sanki doktor kontrolüne gitmek, muayene olmak gibi bir şey mi acaba?
Hmm, bir kontrol almak. Evet, e, kulağa rutin bir sağlık kontrolü yaptırmak, doktor muayenesinden geçmek gibi geliyor.
Çok doğru Selin. To get a check-up, genel sağlık durumunu kontrol etmek için doktora gitmek, rutin bir muayene olmak anlamına gelir. Hani böyle kontrole gitmem lazım deriz ya, tam da o. Genellikle önleyici sağlık veya düzenli takip için kullanılır.
Aa, evet anladım şimdi. O zaman yıllık sağlık kontrolü için I need to get a check-up next month diyebilirim. Ya da birinin doktora gitmeye teşvik ederken
Aynen öyle. Mesela, it's important to get a regular checkup even if you feel healthy. Sağlıklı hissetsen bile düzenli kontrolden geçmek önemli. Ya da The doctor advised him to get a full checkup. Doktor ona tam bir kontrolden geçmesini tavsiye etti. Bu ifadeyle sağlık bilincini ifade ederken çok işine yarayacak bir ifade.
To get a check-up. Süpermiş. Her şeyin daha planlı olması lazım demek ki. Peki yedinci ifademiz ne olsun?
Yedinci ifademiz to be run down. Selin, bu da sanki aşağıya koşmak gibi bir anlama geliyor. Kulağa biraz enerjisiz geliyor.
Hmm, aşağıya koşmak. Evet, kulağa aşırı yorgun, bitkin, enerjisiz ve halsiz hissetmek gibi geliyor. Sanki enerjin tamamen tükenmiş.
Tam isabet. To be run down, aşırı yorgun, bitkin, enerjisiz ve zayıf düşmüş olmak anlamına gelir. Hani böyle pesilim çıktı, yorgunluktan perişan oldum deriz ya, tam o an. Genellikle aşırı çalışma, stres veya yeterince dinlenilmeme sonucu ortaya çıkan bir durumdur.
O zaman yoğun bir çalışma temposunun ardından "I'm feeling completely run down after this busy week" diyebilirim. Ya da bir arkadaşımın yorgun halini belirtirken.
Aynen öyle. Mesela, she's been working too hard and is totally run down. Yani çok fazla çalıştı ve tamamen bitkin düşmüş. Ya da a long vacation is what I need. I'm so run down. İhtiyacım olan uzun bir tatil. Çok bitkinim. Bu ifade tükenmişliği anlatırken çok sık duyacağım bir ifade.
To be run down. Harika. Bu da cepte. Sekizinci ifademiz ne?
Sekizinci ifademiz to have a splitting headache. Selin, bu da sanki bölünen baş ağrısı olmak gibi bir anlama geliyor. Bu da sanki çok şiddetli baş ağrısı çekmek gibi bir şey mi acaba?
Hmm, bölünen baş ağrısı. Evet, kulağa migren gibi. Çok şiddetli, dayanılmaz bir baş ağrısı çekmek gibi geliyor.
Çok doğru Selin. To have a splitting headache aşırı şiddetli, zonklayan veya dayanılmaz bir baş ağrısı çekmek anlamına gelir. Hani böyle başım çatlıyor, başıma davul çalıyorlar deriz ya, tam o an. Genellikle migren veya çok yoğun stres kaynaklı baş ağrıları için kullanılır.
O zaman gürültülü bir ortamda çalışırken "I have a splitting headache from all this noise" diyebilirim. Ya da bir arkadaşım çok ağrıyorsa
Aynen öyle. Mesela I woke up with a splitting headache this morning. Bu sabah çok şiddetli baş ağrısıyla uyandım. Ya da he can't concentrate, he has a splitting headache. Konsantre olamıyor, şiddetli bir baş ağrısı var. Bu ifade baş ağrısının ciddiyetini vurgularken çok işine yarayacak bir ifade.
To have a splitting headache. Okey, bu da tamamdır. Dokuzuncu ifademiz ne olsun Burak?
Dokuzuncu ifademiz to catch something going around. Senin bu da ortalıkta dolaşan bir şeyi yakalamak gibi bir anlama geliyor. Bu da sanki hastalık kapmak, gripi kapmak gibi bir şey mi?
Hmm, ortalıkta dolaşan bir şey yakalamak. Evet, kulağa o aralar yaygın olan bir hastalığı kapmak, özellikle grip ya da soğuk algınlığı gibi şeyleri kapmak gibi geliyor.
Doğru tahmin. <laughs> To catch something going around bir topluluk içinde, okul, iş yeri, aile gibi o anda yaygın olan bir hastalık kapmak, yani bulaşıcı bir rahatsızlığa yakalanmak anlamına gelir. Hani böyle ortamda ne varsa kaptım deriz ya, tam o an. Genellikle kış aylarında veya kalabalık ortamlarda çok sık kullanılır.
O zaman ofiste herkes hastaysa I hope I don't catch what's going around at the office diyebilirim. Ya da çocukların okuldan hastalık getirmesi durumunda.
Aynen öyle. Mesela, be careful, there is a bad flu going around. Dikkatli ol, kötü bir grip salgını var. Ya da my son caught a stomach bug going around at school. Oğlum okulda dolaşan bir mide virüsü kaptı. Bu ifade mevsimsel hastalıkları veya salgınları anlatırken çok sık duyacağım bir ifade.
To catch something going around. Bu da tamam. Ve geldik son ifademize.
Onuncu ifademiz to fight something off. Senin bir şeyi savaşarak atmak gibi bir anlama geliyor. Bu da sanki bir hastalığı atlatmaya çalışmak, vücudun direnmesi gibi bir şey, değil mi?
Hmm, bir şeyi savaşarak atmak. Evet, kulağa bir hastalığın semptomlarıyla mücadele etmek, vücudun hastalığı yenmeye çalışması gibi geliyor.
Tam isabet. To fight something off, vücudun bir hastalığı veya enfeksiyonu yenmek için mücadele etmesi, semptomları atlatmaya çalışması anlamına gelir. Hani böyle hastalığı atlatıyorum, bedenim savaşıyor deriz ya, tam o an. Genellikle bağışıklık sisteminin direncini veya kişinin çabasını vurgulamak için kullanılır.
Hmm, o zaman kendimi grip hissetmeye başladığımda I'm trying to fight off a cold diyebilirim. Ya da birine iyi dileklerimi sunarken
Aynen öyle. Mesela, eat well and rest so you can fight off that virus. İyi beslen ve dinlen ki o virüsü atlatabilesin. Ya da my immune system is strong. I usually fight off colds quickly. Bağışıklık sistemim güçlü, genellikle soğuk algınlıklarını çabuk atlatırım. Bu, sağlık durumunu ve iyileşme çabanı anlatırken çok sık kullanılan pratik bir ifade.
Vay, gerçekten de bayağı sağlık ifadesi çözdük bugün.
To feel under the weather, to be on the mend, to come down with something, to be back on your feet, to be a picture of health, to get a checkup, to be run-down, to have a splitting headache, to catch something going around ve to fight something off. Harika bir bölümdü bence.
Kesinlikle. Bu tür ifadeleri bağlam içinde öğrenmek ve bol bol örneklerle pekiştirmek çok önemli. Tek tek ezberlemek yerine cümleler içinde nasıl kullanıldıklarını anlamak akılda kalıcılığını artırır ve sağlık konularını anlatırken kendini daha doğal ve etkili ifade etmeni sağlar.
O zaman dinleyicilerimiz için cepte kalsın ipuçları neler olur Burak? Bu ifadeleri daha iyi öğrenmeleri için ne yapmalarını önerirsin?
Öncelikle bu bölümde öğrendiğiniz sağlık ifadelerini bir sağlık defterine not alabilirsiniz. Her ifade için kendi deneyimlerinizden veya hayal ettiğiniz senaryolardan birkaç cümle yazmak çok faydalı olacaktır. Bu onları içselleştirmenizi sağlar.
Hmm, bu güzel fikirmiş. Kendi deneyimleriyle bağ kurmak önemli.
İkincisi, bol bol İngilizce sağlıkla ilgili podcastler, belgeseller veya röportajlar izlemeye devam edin. Bu ifadeleri farklı bağlamlarda duydukça beyniniz onları otomatik olarak tanımaya ve kullanmaya başlayacaktır. Özellikle doktor hasta diyaloglarına veya sağlık haberlerine dikkat edin.
Hmm, evet, pratik yapmak çok önemli. Hatta shadowing yapabilirsiniz. Duyduğunuz ifadeleri taklit ederek tekrarlayabilirsiniz. Bu ağız kaslarımızı da çalıştırır, değil mi Burak?
Aynen öyle ve son olarak bu ifadeleri günlük konuşmalarınızda veya yazışmalarınızda kullanmaya çalışın. Bir arkadaşınızla sohbet ederken, bir mesajlaşmada veya hatta kendi kendine aynanın karşısında konuşurken. İlk başta belki garip gelebilir ama kullandıkça dilinize oturacaktır. Hata yapmaktan asla çekinmeyin.
Süper ipuçları. O zaman bu haftanın görevi dinleyicilerimizden gelsin. Bu bölümde öğrendiğiniz sağlık ifadelerinden en az üç tanesini bu hafta içinde kullanmaya çalışın. Hatta bir cümle kurup sosyal medyadan da bizimle paylaşabilirsiniz deneyimlerinizi. Biz de sizin cümlelerinizi görmek için sabırsızlanıyoruz.
Evet, İngilizce yolculuğunun bu bölümünde sonuna geldik. Bugün İngilizce'de sağlık konularını ve genel sağlık durumunu anlatırken kullanılan ifadeleri inceledik ve umarım artık bu ifadeleri daha rahat kullanabilirsiniz.
Kesinlikle. Unutmayın, İngilizce yolculuğu bir maraton, sprint değil. Adım adım keyifle ilerleyeceğiz. Bir sonraki bölümde ne konuşacağız Burak, ipucu var mı?
Hmm, belki de İngilizce'de yemek sipariş ederken, restoranlarda veya kafelerde iletişim kurarken kullanılan pratik ifadeleri masaya yatırabiliriz. Hani Selin, senin yemek deneyimlerin de çoktur. Eminim bu tür durumlarla sıkça karşılaşıyorsundur.
Aa, evet. Restoran ve yemek İngilizcesi. Bu çok işimize yarar. Tam da günümüz dünyasında herkesin ihtiyacı olan bir konu. Süper bir konu.
O zaman bir sonraki bölümde restoran ve yemek siparişi vermenin inceliklerini İngilizce olarak masaya yatıracağız.
Harika.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İngilizce yolculuğunun yeni bölümlerini kaçırmamak için bizi takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Hangi konuları işlememizi istersiniz, lütfen yazın. Paylaşımlarınız ve beğenileriniz bizi çok motive ediyor. Haberiniz olsun.
Evet, kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.